Sizlerle bugün sizlerle e, online kafa topu oynayacağız. Hatırlarsanız en son biz kırklardaydık herhalde. kırk puan mıydık neydik? Ben video öncesinde ses kontrolü yaptım. Evet, sesim inşallah iyi çıkıyordur. Neymiş? Vay vay. Cevik bin dokuz yüz beş G S ne olacak şimdi? Aynen aynen. Dün sezon elli sekiz başladı. Bir şey yapamadım yani. Oy anam. Anam. Lan drone'u veriyorlar. Tamam hadi. Allah'ın izniyle bir yenilmeyelim. Allah'ım bizi inşallah kurtarır. Evet arkadaşlar, Mobizen de yeni bir şey çıkmış, bir dakika. Evet bakın, şu çarpıya bastığınızda yok olabiliyor. Ben onun ayarlarını yaptım. Evet, gele de biliyor. Neyse ben bir kapatayım onu. Evet. Yine yüz on iki bilmem ne. Maç başladı. Şimdi Akın Games vurdu kaleciden. Ulan var ya ya. Arkadaşlar sabah çekiyorum her sabah. Ya üf, o tatil matil. Bir daha öyle bir şey demeyeceğim. Ama gol yedik. Başlayacağım ya. Annemler bir gidelim diyor, bir gitmeyelim diyor ya. Yok böyle bir şey ya. Ananın ya. Abi adam beni iki sıfır yeniyor ya. Oy, fena kurtardık, fena. Gol. Gol attık. Bu videonun başlığını sezon elli sekizde koyalım. Evet, sezon elli sekiz. Şimdi vurdu savun kafayı. Bir kez daha. Abi ya. Uf. Senin golünü tüküreyim ya. Oo. Gol. Bize keriz değiliz o kadar yani. dört bir yenilmezdik. Gol. Allah'ım ne olur biz yenelim. Vurdu savunmadan. Gol. Hadi be on saniyede yenelim be.
Abi ananın. Neyse abi beraber kalmak iyi yani. Yenilmektense beraber kalalım daha iyi. dört dört berabere. Çok güzel. Bravo bize. Salak gibi berabere kalıyoruz yani. İsimsiz adam. Mal ismim var ya, adın isimsiz adam işte. Mal ya. Hadi devam edelim. Hadi artık yani yenelim ya. Bağlantı problemi var yine kesin. Onda vardır yani, bende olması imkansız. Gol. Çok da sevinçli. Evet arkadaşlar, ee, Facebook'ta benimle arkadaş olmak isteyenler yoruma yazabilirler yani. Benim adım Akın Ağır Facebook'ta. Evet yani benimle arkadaş olabilirsiniz yani, hiçbir şey olmaz. Kanalıma da ee, şey Facebook sayfamı da beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ya isterseniz beğenin ama ne olur lütfen abone olun. Heh, beklenen gol geldi. Bu sekizinci bölüm ya. Aynen aynen sekizinci bölüm. Ananı gol. Var ya o top bir adamda olsa adam çivi, çivilerdi kaleye yani. O derece iyi vurdu. İsimsiz adamı üç bir yeniyorum. Ha, ismi isimsiz adam. Abi bağlantı problemi yüzünden gol yiyorum ya. Ne malca bir şey bu ya. Aa, sıçarım öyle işe ya. Al mısın? Oo direkt direkt. Oo. Vurdu. Kafa ananı avradını sıçayım. Gol. Oh yendik anca ya. Küfür edeceğim ya. Anca yeniyoruz ya. yüz beş bininci olduk. yüz on üç bin, yüz otuz, yüz otuz bininciden yüz üç bin olduk. yüz beş işte ya. Her neyse. Evet. Ee, Küçük kale başla. Şimdi maç başlıyor. Akıncı Lazeri. Gol! Har Akıncı Azir. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hoş. Hapşurduk. Rahatladık yani.
Bu kavatla bir gollese. Ananı avradını seveyim senin ya. Abi insan bir tane mi gol atamaz ya? Amına koyayım artık. Onun nasıl ya? Gol. Ah. Böyle başlarlar adamı. Allah'ım ya. Abi yemin ediyorlar, sinir ediyorlar ya. Bak. beş dört. Gol. altı dört. Vurdu kafayı direkt ama gol. Ananı ya. Of. Vurdu şimdi. Vurdu bir daha. Direkt. İkinci pozisyon. Vurdu gol. Vurdu gol. Abi gol attım zaten. dokuz beş. Vurdu. Azeri yeneceğim. Aa, Akıncı Azeri yazıyor. Türk adam ya. Ne kadar salak bir adamdır bu ya. Ve gol. Ve gol diyorum. Ve maç bitti. Arda arda iki galibiyet. Ya da bunu sezon elli sekiz değil de drone sezonu mu yapsak ya başını? Evet evet drone sezonu. Hep bir sezon adı oluyor yani. Drone sezonu bilmem. Yok P S N sezonu, P S dört, PlayStation dört sezonu bilmem neler bilmem neler. Vurdu gol. Anonim. Oş anonim. Şerefsiz anonim. Gol. Vur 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 vur. Ananı avradını başlayacağım ama. Abi ya. Uf. Tüküreyim sizin oyununuza ya. Oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Anca gol yiyor ya şerefsiz adam. Bu ne? Ben onu kurtarıyordum. Uç. Şerefsiz. Of. Mal ya.
Abi ya. Allah'ım ya Rabbim ne mal. Ne mal? Ne? Allah'ım ya. Yemin ediyorum bu oyun beni sinir ediyor ya. Gol. Başlayacağım yani. Bu ne abi ya? Ya abi ya. Of. Şerefsiz ya. Şerefsiz koç. Mal ya. Bir çık şuradan. He. Videoyu kapatmayacağım, merak etme. Evet, bir kendimizi değiştirek ya. Hmm, Ribery'i alalım. Adamı satın aldık. Evet, Ribery ile oynayacağız. Bakalım. İki galibiyet, iki beraber. Aa, mağlubiyet taşımamışız, iyi lan. Bayağı bir iyiymiş. Mikail. Abi şöyle yazılara uyuz olurum ya. Kırk adam. <clears throat> Evet, yirmi dört Akın Games. Mikail'i konuk ediyor. Ha, yine bir bağlantı problemi ya. Tüküreceğim ağzına senin ya. Onu vur lan. Abi ya ben bu seriyi bitireceğim anasını ya. Ne mal bir oyun. Ağzına tükürdüm. Orospu çocuğu. Anca şimdi atıyorum abi, dört bir ya. Allah'ım ya.
Vurma ya. Abi ya yemin ediyorum. Benim mal bir oyun yok ya. Futbolda oldum daha yeni mi aklına geldi mal. O Ribery'i ben niye alıyorum ki sanki ya. Abi direkt ya. Ya olsun ya. Ağzına sıçtım. Gol. Hadi be. Gol. sekiz yedi. Yeee, sekiz yedi yendik. Ulan var ya adama kızıyorum ya. Mükemmel. Abi çok iyi yendik be. Ba bayağı bir iyi yendik. Oh abi oh. Beni kurtardın. sekiz yedi abi. Ama bağlantı probleminin başlayacağım ama ya. Her maçta olur mu bunu ya? Stamina. Gel lan gel. Gel gel. Gel seni bir çakam gel gel. Çakabilir miyim bilmiyorum ama. İnşallah çakarım yani. Gol. Ağzına tüküreyim ya. Mallık başladı yine değil mi? Abi nasıl bir gol ya? Gol. Şerefsiz ya. Gol. Abi ya of. Of. Abi ya. Farkı beş altı yapsak ne güzel olacak. Anasını avradını sokarım onun ya. Ha.
Gol. Tamam, bu maçı da bu maçı bitsin, videoyu kapatayım. Şimdi vurdu. Gol. Gol. sekiz dört. sekiz dört yeniyoruz abi ya. dokuz. dokuz dört. Ah, dokuz beş. Maç bitti. dokuz beş kazanıyor Akın Games. Evet. dokuz beş. yüz altmış beş bininci. Evet arkadaşlar. Ee, selamımız okunuyor. Evet, ondan dolayı özür dileyemem arkadaşlar. Normal bir şey. Evet, videoyu burada kapatıyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.